Farisi radıyallahu anh anlatıyor. Medine'de Resulullah Aleyhisselam'ın huzurunda ashab-ı kiramla birlikte mescitte oturmuştuk. O sırada çok yüksek ve çok korkunç bir ses işittik. Çok korktuk. Hepimiz Peygamber Aleyhisselam'a baktık. Allah Resulü sesin geldiği tarafa bakarak, "Ey bu sesi çıkaran, buraya hayır için geldiysen gözük, şer için geldiysen şerrinden Allah'a sığınırız" dedi. Sonra sesten daha ürkütücü bir görüntü zuhur etti. Peygamber Efendimiz ona, "Sen kimsin?" dedi. O, "Ya Resulallah, ben cin tayfesinden Arfeta'yım" dedi. "Kavmimi dine davet için benimle birlikte bir elçi gönder. İnşallah onu sağ salim geri getiririm" dedi. Peygamber aleyhisselam ona, "Bu gece Harre bölgesinde hazır ol. Seninle beraber geldiğin aleme bir elçi göndereceğim. O elçi benim hükmümle hükmeder ve benden size doğru haberi iletir" dedi. Allah Resulü Hazreti Ali'yi yanına aldı, bir müddet baş başa konuştu. Peygamber Efendimiz daha sonra cemaatin içinden beni işaret ederek, "Ey Selman, gel" dedi. Bana bu gece Ali ile birlikte bir yere gideceksin dedi. O gün yatsı namazı bittikten sonra, "Ya Selman, ya Ali, benimle geliniz" buyurdu ve Harre bölgesine geldik. İki binek gördük. Birine Arfeta bindi, diğerini de Peygamberimize verdi. Allah Resulü Hazreti Ali'yi ona bindirdi, beni de arkasına bindirdi. Benim gözlerimi Peygamber Efendimiz kendi elleriyle bağladı ve "Ya Selman, Ali sana gözünü aç demeden gözünü açma ve binekten in demeden de sakın inme. Yolculuk sırasında zikirle meşgul ol. İşiteceklerinden de korkma. Yolculuk boyunca Ali'ye tabi ol" dedi. Sonra yolculuğumuz başladı. Zaman olarak ne kadar gittiğimizi anlamadım. Bir müddet gittikten sonra durduk. Hazreti Ali bana, "Ya Selman, şimdi senin gözlerini açınca binekten de aşağı in" dedi. Gözüm açıldığında baktım ki ağaçsız, susuz, taşlık bir yerdeyiz. Sabah vakti girince